Güneşin oluşumunun tamamlanması ile beraber Güneşten kopan bir parça üzerinden Dünyanın meydana geldiği biliniyor. Özellikle birçok farklı göktaşı ile beraber çarpışma üzerinden farklı maddelerin milyarlarca yıl içerisinde değişim göstermesi üzerine Dünyanın yapısı oluşmaya başladı. Başta Dünyanın çekirdeği olmak üzere yeryüzü ve atmosfer aşamalı olarak günümüzdeki haline geldi. Uygun koşullar oluştuğu zaman gelişmeye başlayan canlı yaşam, özellikle bitkilerin fotosentez gerçekleştirmesi üzerinden atmosfer ve buna bağlı olarak oksijen ortaya çıktı. Böylece canlı varlıkların yaşayabilmesi için gerekli ortam her açıdan hazır hale geldi. Milyarlarca yıl süren evrimleşme ile beraber dünya günümüzdeki haline geldi. Bu oluşumların içerisinde aynı zamanda volkanik patlamalar, aşırı soğuk ve aşırı sıcak değişimleri de dünyanın oluşumunda önemli pay sahibidir. Bütün bu değişimler milyarlarca yıl sürmek suretiyle dünyanın günümüzdeki şeklini almasına ve yaşamın sürdürülebilir hale gelmesine olanak tanımış durumda.